Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ersan ve Erdem'le oda kurup maç yapacaktık ki ben motorumla gezinirken böyle bir şey oldu. Oyunun bug'ı. Bunu hatta hemen rapor edelim. Oyun açıkları gönderdik. Ve de motordan da çıkamıyorum. Ama bakın silahlarımı falan atabiliyorum. Böyle kıyafetlerimi falan atabiliyorum. Ama nedense bunun böyle altına düştük. Her şeyimiz de üstte kalıyor böyle gördüğünüz gibi. Ki yani bunu demek için videoyu başlattım. Ki yani böyle bir bug var. Düzeltilirse iyi olur. Şuradan şöyle şurada. Aa, kazandık. Herhalde Erdem kendine vurdum artık. Alana mı öldü? Bir şey oldu. Ama yani Pochinki'nin burasında bir bug var. Oradan motorla sıkıştım ve altına düştüm direkt. Hatta şöyle de bir tane fotoğrafını çekelim. Şöyle bunu arkadaşlara açık yapalım. Diye de bunu arkadaşlarla paylaştık. Oyunu resmen bug'a soktum. Yani bunun nasıl olduğunu bilmiyorum ama yani oyunu bayağı bildiğiniz bug'a soktum. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.